Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Gen, gene Roblox açtım, buyurun. İstediğin oyuna girebiliyorsun. Ee, eğer abone olursanız size de göstereceğim. Yani kolay bir şey. Yani en kolay. Dünyanın en kolay şeyi. Hadi bay bay. Açtım. Arkadaşlar gelin biraz da oyun oynayalım. Bu ne lan? Gelin biraz oyun oynayalım arkadaşlar. Squid Game. Gelin arkadaşlar Squid Game Game. Oynarız birazdan da, dur şu profile bak. İnşallah bu bedavadır, amin. yetmiş Robux. Abo alırız lan. Yok ya, Blox Fruit yapma be. Evet arkadaşlar bro, e, size kanıt gösteriyorum. Bir izleyin. Size kanıt. Nasıl giriliyor iyi izleyin. Şimdi. Bakın. Bildiğiniz bu. Yani girebiliyorum şu an. Yaptığım avatar işte. On işimiz yaparız bu işi. Eğer bu videoyu görüyorsan atsan istekle. Ananı yeni şey gelmiş lan. Yeni şey dı dı dı. Bakalım bakalım. Lan yeni şey. Nasıl nasıl? Lan. Abi bastım. Bastım valla. Aman ha. Türk Türk var mı? Türk işi olan var mı? Türkiye abi, Türkiye. Türkiye'de yaşayan var mı? El billahi. Oğlum valla neymişiz be ya? Neymişiz ya? İyi. Allah'ım sana buradan teşekkür ederim. Durun arkadaşlar derken. Oğlum ne lan? Ne olmuş buralara? En son geldiğimde bok gibiydi. Abo. Ha? Yuh. Oğlum Fran. Aga okuma yazma bilen var mı bu server? Yoksa hiç kimse konuşmuyor diyor. Abo. Abo. Üst katta ne öyle varmış? Ben üst katı hiç görmedim. Aga gelişmiş he. En son öyle bir avatar yapmıştım. Bilmek. Bilmiyorum yani nasıl. Kardeşim de şu an açılmıyor Uraz'da. Ben de açıldım. Bir video izledim. Size de yaptırıyorum. Hadi bay bay.
Oynuyor mu?
Hmm. Lan.